Bugünün videosunda Pocket Option brokerine bir göz atacağız ve güvenilir olup olmadığı sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Pocket Option, dünyanın en hızlı büyüyen brokerlerinden biridir ve birçok kişi kendilerine bu broker ile yatırım yapmaya değip değmeyeceğini sormaktadır. Broker hakkındaki görüşümüz değişirse güncellemeler olacağından, bir hesap açmadan önce açıklamayı kontrol etmeyi unutmayın. Videonun konusuna geçelim. Pocket Option, tıpkı diğer komisyoncular gibi, kredi kartları veya çevrimiçi cüzdanlarla para yatırmak istiyorsanız kimlik doğrulaması gerektirir. Bu iyi bir işarettir, çünkü komisyoncunun kara para aklamayı önleme politikasına sahip olduğu anlamına gelir. Buradaki fikir, para yatırma ve çekme işlemlerinin tek bir kişi tarafından yapılması gerektiğidir. Başka bir kişinin hesabına para çekilemez. Ne yazık ki birçok insan buna dikkat etmiyor ve daha sonra para çekmeyle ilgili sorunlar olduğu ortaya çıkıyor. Bu nedenle her zaman kendi adınıza kayıtlı bir hesaba para yatırın ve çekin. Pocket Option, uzun yıllardır I F M R I C tarafından düzenlenmektedir ve şimdi M S A sertifikalıdır. Birçok offshore broker, dünyanın birçok ülkesinde faaliyet göstermek için bir lisansa sahip olmaları gerekmediğinden düzenlenmemiştir. M S A lisansının dünya çapında evrensel olarak tanınmadığını belirtmek gerekir. Bu, düzenlemeye sahip olmanın sahip olmamaktan daha iyi olduğu gerçeğini değiştirmez, bu nedenle komisyoncu için bir avantajdır. Pocket Option incelemelerine gelince, komisyoncu en büyük yatırım sitesinde dokuz nokta altmış beş üzerinden on puan aldı. Traders'ın nokta com editörlerine göre, Pocket Option birçok özelliğe sahip bir komisyoncu arayan insanlar için iyi bir seçimdir. Ana dezavantajlar, destekten gelen yanıt hızı ve çok saygın olmayan bir lisanstır. En büyük ikili opsiyon web sitesi olan Binary Options nokta com'da, komisyoncu beş bölü beş olarak derecelendirilmiştir ve topluluk derecelendirmesi üç nokta dokuz üzerinden beştir. Hem yorumcular hem de kullanıcılar bu komisyoncuyu yüksek oranda değerlendiriyor. Trustpilot nokta com'da komisyoncu şu anda bir derecelendirmeye sahip değil. Ancak kullanıcıların yüzde altmış ikisi bu komisyoncuyu beş yıldız olarak derecelendirmiştir. Trustpilot, doğrulanmış müşteri incelemelerine sahip dünyanın en büyük portalıdır. Herhangi bir komisyoncuda olduğu gibi olumsuz yorumlar da var. Genel olarak komisyoncu çok iyi derecelendirilmiştir. Sonuç olarak, bize göre Pocket Option güvenilirdir. Bir demo hesabı açmak istiyorsanız, açıklamada ücretsiz bir demo hesabı ve depozitonuza yüzde elli bonus almanızı sağlayacak özel bir teklifin bağlantısını bulacaksınız. Kanalımıza abone olun ve güncel kalmak için bu videoyu beğenin.